Teşekkür ederim Sayın Başkan. Çiftçimiz yıllardır ekonomik darboğaz içerisinde. Karı unuttu. Yılı bırakın gününü bile kurtaramıyor. Dolar yükseliyor, olan çiftçi oluyor. Enflasyon artıyor, olan çiftçi oluyor. Dolu yağıyor, tarla su altında kalıyor, olan çiftçi oluyor. Yağmur yağmıyor, ürün tarlada yanıyor, olan çiftçi oluyor. Elektriğini ödeyemiyor, desteğine el konuluyor, ne olursa olsun olan çiftçi oluyor. Sayın Cumhurbaşkanı yükselen çığlığı duydu mu bilmiyorum ama insafa mı geldi diyelim. Türk Toprak Mahsulleri Ofisi kanalıyla çiftçinin elinde kalan 1 milyon 200 bin ton patates ve 250 bin ton soğan alıp ücretsiz olarak vatandaşa dağıtılmasını buyurmuş. Özellikle mübarek Ramazan ayında bu güzel hareketin bir başlangıç olmasını temenni ediyoruz. Bununla birlikte ülkemizde sadece patates soğan tarımı yapılmıyor. Meyve üreticileri de zorda. Bakınız memleketim Denizli'de Çivril ilçesinde 80 bin ton elma soğuk hava depolarında kalmıştır. Patates soğan tamam da gariban vatandaşın meyveye de ihtiyacı var.
Aziz milletim, bu iktidar vatandaşının sesini duymuyor. Aylardır patatesler, soğanlar depolarda çürüyor, üretici perişan diyoruz. İktidardan tık yok. Mecburen Millet İttifakı belediyeleri kendi imkanlarınca üreticimizin elindeki ürünü satın alıp vatandaşlarımıza dağıttı. Bunu gören Tarım Bakanlığı da baktı, kendi işini Millet İttifakı belediyeleri yapıyor, sonunda harekete geçti. Depolardaki ürünü simsar hesabıyla alıyorlar ama olsun, nihayet iyi bir adım attılar. Böyle beceriksiz bir Tarım Bakanı varken buna da çok şükür. Ama sıkıntı sadece patates ve soğanla sınırlı değil. Elma üreticilerinin de derdi var. Ürünlerini soğuk hava depolarından meyve suyu fabrikalarına götürüyorlar, kayıpları oluyor. İktidardan beklentileri açık. Çok da büyük bir şey değil. Sadece kilo başına 30 kuruş destek istiyorlar. Buradan iktidara seslenmek istiyorum. Türkiye'nin bu kaybı telafi edecek imkanı var. Millet İttifakı belediyelerini beklemeyin. Patates ve soğan üreticilerimiz için geç de olsa attığınız adımı elma üreticilerimiz için de atın. Hem 30 kuruş verin hem de yemelik denilen elmalarımızdan üreticinin elinde kalanları alın, milletimize dağıtın. Çiftçimizi daha fazla mağdur etmeyin.